Yaklaşık 2018 yılından beri sahada yaptığımız araştırmalara istinaden, bütün köyleri, ilçeleri dolaşarak yaptığımız çalışmalara istinaden çiftçilerimizin yaşadığı bazı sorunları gördük. Eksikliklerini tamamlayalım, onlara destek olalım adına Mustafa Kemal Üniversitesi hocalarımızla bir eğitim düzenledik. Amacımız sizin var olan bilgileriniz üzerine tekrar yeni bilgiler katmak. Sıkıntılarınızı, burada yaşadığınız sorunları hocalarımızın sayesinde bir nebze çare bulabilmek.
Çiftçimizin ürettiği ürünleri de değerlendirmek, raf ömrünü uzatarak yurt dışına pazarlamak için çalışmalar yapmaktayız. Hatta bazı arıcı arkadaşlarımızla kontak kurduk. Şu anda Dubai'ye bir bal ihracatı yapacağız. Maydanoz ve portakal çiçeği balı. Bunun için de bizim çiftçimizin ürettiği balın dünya standartlarında olması lazım ki ihracatı yapalım. İleriki aşamada kırsal kalkınmada arıcılarımızla da sözleşmeli tarım yapılarak arıcımızın ürettiği balın alım garantisi verilerek, pazar garantisi verilerek onlara yardımcı olacağız. Çiftçi olarak bu arıcı olarak, vatandaşlar olarak, her bir birey olarak bilinçli bir
Kişi burada arıcılığı biliyor. Arıyla ilgili herhangi bir fiziki veyahut da başka bir teması oldu. Bir arada aile şeklinde yaşarlar ve bunlara biz sosyal böcekler diyoruz. Arı da bunlardan bir tanesi. 3 tane birey var. Ana arısı, erkek arısı, işçi arısı. İşçi arı dediğimiz zaman hani şey anlaşılmasın, erkek anlaşılmasın, dişidir. Cinsiyet olarak dişidir. Ve kovandaki bütün işi bu dişi işçi arılar yapar. Ana arı mesela günde 1500-2000 civarında yumurta bırakıyor. Ve bu yumurtalardan çıkan işçi arılar sürekli koloniye genç bir jenerasyon sağlıyor. Aynı şekilde günde 1000-1500 arı da ölüyor her gün. Ana arı kafasını sokuyor şeyin içerisine, o petek yolun içerisine. Ön ayaklarıyla ve antenleriyle o peteğin çapını ölçüyor. Bakıyor geniş bir şey. O zaman bu yumurtayı bırakıyor, üzerine sperm bırakmadan direkt bırakıyor. Bahar döneminde mesela en az haftada bir açmanız lazım ki oğul faaliyeti var. Oselli dediğimiz küçük küçük hücrelerden oluşuyor. Mercek gibi düşün. Mesela Katil Arılar filmini izlediyseniz orada bunu en iyi şey yapıyor. Bu binlerce şey, küçük mercek diyoruz. Arı bunun üzerini kabartıyor. Bakın inceliğini görüyorsunuz değil mi ne kadar? Yani bir kağıttan birazcık kalın. Şey ince, evet biraz kalın. Arı bunun üzerini şöyle kabartıyor. Normal bir bal peteğini biliyorsunuz kalınlığını nasıl olduğunu. Onun ortasında işte böyle bir ince petek var. Şu iki kovanımızı biz seçiyoruz. Her yıl bu kovanlardan ana yetiştirip bunlarla değiştiriyoruz.
Ha, onu deme.
İşte onu diyoruz sana.
Onu
Belgeyi göstereyim.
Allah yokluğumuzu göstermez.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ben teşekkür ederim.
Beraber mi çekelim?
Evet.
Toplu.
Tamam, hadi o zaman.
Şöyle gösterir şekilde aynen. Buraya bakalım lütfen. Tamamdır.
2-3 kovan arı alıp yetiştirecektim. Bu telefonuma bir mesaj geldi. Direkt buraya geldim. Yani çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum bu bilgiyi bizlere verdiğiniz için. Teşekkür ediyorum. İsmim Bestami Çalışkan, Akarca köyündenim.
Eğitimden sonra başlayacaksınız herhalde.
İnşallah 3 kovan alıp başlayacağım.
Çok şey öğrendim. Çok teşekkür ederim. Yapan arkadaşlardan hepsine teşekkür ederim. Hocama da. Çok şükür güzel bir eğitimdi. Arıcılıkla başlayan arkadaşlarıma yardımcı olmak isteriz. Gelsinler, yardımcı olalım. Çok sağ olun, teşekkürler.
Biz Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi olarak bu gibi eğitimleri, buna benzer eğitimleri her zaman işte şeyle karşılıyoruz. Bütün desteğimizi esirgemiyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi ile biz bu ortak çalışmayı yürüteceğiz. Katılımcılarımız gerçekten heveslilerdi, ilgililerdi. Yani bu çok yerinde bir karar olmuş. Büyükşehir Belediyesi'ni kutluyorum. Yerinde ve etkili müdahale, çünkü üniversite gibi <clears throat> bilgi kaynaklarını direkt birinci ağızdan vatandaşa aktarmış olduk. Bu anlamda çok güzel bir çalışma. Teşekkür ediyoruz.